In the V N L, the blocker, Carroll. So it floats into backcourt, picked up by uh, Aykaç, and the <laughs> silence is deafening every time Turkey come back. Nicely done through that uh, quick middle, isolating the blocker.
Türk kadınını temsil etmek benim için hem büyük hem onur hem de sorumluluk verici bir şey. Spor kadınların güçlü, cesur e, ve hedeflerine ulaşabiliyor bireylerin olduğunu e, göstermesi çok güzel. E, başarılarımız toplumun kadınlarına bakış açısını olumlu yönde değiştiriyor ve herkese ilham veriyor. E, disiplin, çalışkanlık ve dürüstlük benim için en önemli şeylerden bir tanesi. E, hem sahada mücadele, mücadele ederken hem de günlük hayatta kadınlara güçlü ve kararlı bir duruş sergiliyor olmak, e, ilham vermeyi e, hedeflemek istiyorum. Gençlere rol model olma ve sorumluluğu taşıma beni hem gururlandırıyor e, hem de motive ediyor. Gençlerin hayallerine yön verebilmek, onlara ben de yapabilirim dedirtebilmek e, büyük bir güç. E, benim de daha çok çalışmam gerekiyor bu konuda. Sporcuların kariyerinde ilerlerken aile desteği gerçekten çok önemli. Çünkü benim ailem de, ben İstanbul'a geldiğimde onların desteğiyle birlikte buralara kadar geldim. Ve bu kariyerimde en önemli noktalardan bir tanesi. Bu yüzden gençlerin de aynı şekilde ailelerin destekliyor olması gerektiğini düşünüyorum. Kadınların sporda başarısı diğer sektörlere de cesaret veriyor. Daha fazla kadınların hayallerini gerçekleştirmesi için kapılar açılıyor bence. E, voleybol kadın sporcuların gücünü ve dayanışmasını göstermede öncü bir rol oynuyor. Kazandığımız her başarı özellikle genç kızlara cesaret veriyor. Onları kendi hayallerinin peşinde e, gitmeye teşvik ediyor. Çünkü sosyal medyada en çok e, mesajlar e, alırken şu mesajları alıyorum. Sizi izlerken kendime güvenim artıyor. E, sizin gibi olmak istiyorum. Bu tarz mesajlar alıyorum. Bu da yaptığımız e, bir sadece sporla sınırlı değil, daha bir farkındalık yarattığımızı gösteriyor. Spor bana disiplin, sabır ve takım olabilme duygusunu e, içimize, içime daha çok e, aktardı. Özellikle son zamanlarda asla pes etmemeyi, ne kadar değerli olduğumu fark ettim. E, bu özellikle günlük hayatta da her türlü zorluğa başa çıkmama e, öncü oluyor tabii ki de. Elde ettiğimiz başarıların, bu başarıların büyük bir etki yarattığına inanıyorum. Kadın sporcuların uluslararası başarıları hem Türkiye'de hem de dünyada kadınların neler yapabileceğini gösteriyor. Ee, ve bu gerçekten çok değerli. Bu sadece sınırlı değil, eğitim, iş, dünyası ve sanat gibi pek çok alanda da e, kadınlarımıza, kadınlarımıza cesaret veriyor ve bu da güzel bir rol oynuyor.